Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizi yine videosuz bırakmamak için kısa bir video çekmek istedim. Şöyle bakın, bu çiçeğim güzelce büyümeye başladı. Şu Dustiros tam görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Havalar hala güneşli ve sıcak gidiyor. Şu tarafı buradan çekelim. Pek fazla bir renklenme yok şu ara. Bakın geçen haftalarda şu nasıl uçları renklenmişti. Bakın hatta şöyle göstereyim biraz daha yaklaştırıp. Şu an sadece tırnak uçları kırmızı. O rengini kaybetti havaların sıcak gitmesinden dolayı. Bakın bu da sadece tırnak uçlarında siyahlık var. Şu türümün. Şöyle. Bu zaten pembemsi. Şöyle yakından çekelim. Şu tarafa da gidelim. Oradakileri de göstereyim size. Buradakiler de aynı şekilde fazla bir renklenme yok. Şöyle. Gerçi burası diğer tarafa göre biraz daha iyi renk olarak. Güneşi ve rüzgar alıyor. Buradan daha fazla güneş alıyor. Şunu şöyle yaklaştıralım. Şu sonunda uyandı. Normalde daha kapalıydı. Bakın nasıl sertleşmiş. Açtı yani. Şöyle yaptığında içine kapanıyordu. Şimdi durumu iyi. Demek ki belli bir süre sonra o da canlanıyor. Bu şekilde. Bunlar da Haworthia türlerim. Şu Gasteria. Bakın bunun yavruları bayağı bir gelişti, görüyor musunuz? Şurada da var. Şöyle. Bir diğeri de ileride. Şunlar yine kristat türlerim. Daha ekemedim. Saksım yok. Toprağım var, saksım yok. Saksım var, toprağım yok. Genelde biz böyleyiz. Şöyle. Bunların hepsini toplu ekeceğim. Göründüğü gibi şurada da var birkaç tane. Şöyle.
Saksı bulunca inşallah. Şunda daha önce dediğim gibi güneş yanığı olmuştu geçen yazdan kalma. Bilmiyorum, onu belki bahçeye indirebilirim. Şöyle havardiyalar var burada da. Şurada bir tane Sansevieria var ve Variegata. Bakın bu da Emine Hanım'dan yarışma sonucunda kazanmıştım bunu geçen yıl. O da yavru vermiş. Bunlar yine özel türlerim. Beraber dikmiştik sizde. Diğer saksılarda. Şunlar da güneş yanığı olmuştu yazdan. Kargodan çıkar çıkmaz güneşe koymuşum ben bunu. O zaman yanmışlar. Şu şekilde. Öyle arkadaşlar işte. Çok hoşuma gidiyor ya. Şu iki türü dikenli olmasına rağmen sevdim yani. Normalde ben kaktüs sevmiyorum. Bunlar diken var. Kaktüs değil ama yani diken olduğu için değişik geliyordu bana. Ama şu çok tatlı geliyor bana. Ben ejderha gibi. Yani bazı türlerim şöyle büzüşük büzüşük duruyor. Tam adapte olamadılar muhtemelen. Çünkü susuz desem değil. Çok sulu desem yine değil. Bakın daha ektiğim gibi hani bir adapte süresi oluyor yani. Şöyle Lauroslarımı buraya ektim. Şöyle. Bakın bu da hala bir ay oldu. Daha adapte olamadı. Ki zaten sulama zamanları, sulamasını yapacağım. Şu türden daha önce vardı bende, hatırlarsınız geçen yıl kellesini almıştım. Bitlendi diye yıkamıştım vesaire. Öldü. Yeniden edindim. Böyle şu krispitim de vardı geçen yıl, çok güzeldi. Yazdan eridi. Bir daha aldım mecbur. Bakın Magic Red. Red mi öyle bir şey. Şöyle göstereyim bakın. Bugün gürültü yok diyecektim. Bakın şurada yine bir sorun var. Yani yine bir şey olmuş buraya. Ben anlamıyorum ne oluyor bunlara ya. Hep de bu Madibama bir şey oluyor. Bak. Yani ne var bu madibalarda bilmiyorum. Bakın görüyor musunuz? Hep yapraklarda erime olmuş. Yani bu madiba benim hiç yüzümü güldürmedi madibalar. Bak. Yani en sağlıklı, en iyisini alıyorum. Gene aynısı oluyor. Bir de Rainbow var. Başıma bela. Bir şey olmuş yine burada. Muhtemelen çürüme yaşadı. İşte geride en çok üzüldüğüm şey de bu.
Görüyor musunuz? Şurada mutlaka bir sorun var. Gövdede çürüme var. Aynen. Gitti güzelim Madiba. Yapraklarını alacağım mecburen. Daha önceki Madibam da öyle olmuştu. Yatırmıştım. İşte Madiba bende olmuyor demek ki, daha da almayacağız. Öyle gözüküyor. 2 oldu bu. <laughs> Onun gibi birkaç tür daha vardı öyle diyeyim. Böyle arkadaşlar, işte moralim bozuldu mu bozuldu. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar oluyor. <laughs> Bir kere değil, iki kere değil, defalarca yaşadım çünkü. Artık yani hiçbir şey canlıya, insana vesaire ikinci bir şans tanımıyorum. Üçüncü bir şans pardon. Her şeyin bir kere şans verdik, ikinci kere verdik, üçüncüye gerek yok. Bakın şunlara çok hoşuma gidiyor bu bitki. Neyse, eğer o komple çürüdüyse onun saksısına o kristatları dikeriz. Şöyle Cuspidata. Burası da şu an loş bir güneş alıyor. Akşam güneşi. Şöyle buradan çekeyim. Bir yerde de ölen bitkilerin işte yapraklarını yatırdığım yer var. Şöyle bir de yandan çekeyim size şu şekil. Şöyle yapayım. Daha sonra da videomuzu kapatalım. Bunlar böyle güzelce esinti alıyorlar burada. Şu an hava böyle güzel olduğu için camlar açık. Zirai don uyarısı aldığımda bu camları kapatacağım ve hemen şu sera örtüm var, onu çekeceğim. Çekmesem de olur belki ama işte içim rahat etsin diye yapacağım bakalım bir şeyler. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Gerçi like beğeni aynı. Gene pot kırdık ama olsun. <laughs> Belki like ne demek bilmeyen vardır. Telaffuz etmiş oluruz en azından <laughs> beğeni anlamında. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Mutluluk, huzur evinizden hiç eksik olmasın.